Göreve geldiğimiz birinci günden itibaren Türkiye'nin dört bir yanında afetlerle yüz yüze kaldık. Bu toplantı biraz onların birikiminin paylaşılacağı, bilgi birikimlerimizin, tecrübelerimizin akademik dünyadaki karşılıklarının gözden geçirileceği, farklı meslek gruplarının ilgili uzmanları tarafından her bir oturumda yeni bir yol haritası çıkarmak istiyoruz.
Ülkemizde artık yerel yönetim birimlerinin sadece çözüm ortağı, yan destekçi ortağı olarak değil de bu afet sorunuyla tamamen başından sonuna artık büyük aktör olarak oyuna dahil edilmeleri, yönetime dahil edilmeleri gerekliliğini ortaya koydu.
Burada gördüğünüz gibi yerin çekirdeğinden yüzeye çıkan bir manto hüzmesi var. Manto sorgucu diyoruz biz buna.
Toplam afet kayıplarının %24'ü heyelanlardan kaynaklanıyor ülkemizde. Bu dünya ortalamasının 10 katı.